Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İslam ahlak esasları dersimizde dokuzuncu üniteye geldik. Konumuz iş ahlakı. Bu derslerimiz D H B T, Aöf, M B S T S, dikab sınavına girecek hoca kardeşlerimin çok işine yarayan bir video olacak. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlıyoruz. Gazali'ye göre iş hayatında haksızlıktan kaçınma bağlamında uzak durulması gerekenler nelerdir? Malda bulunmayan bir özellikle malı övmemek, malın gizli ve açık bütün kusurlarını açıklayıp hiçbirini gizlememek, ölçü ve tartıda hile yapmamak, müşterinin bildiği takdirde almayacağı fiyatı gizlememek gerekir. Ya da başka bir deyişle alıcı veya satıcıya piyasa fiyatını gizlememek uzak durulması gerekenlerdir. Gazali'ye göre iş hayatında haksızlıktan kaçınma bağlamında uzak durulması gerekenlerden değildir. Malda bulunmayan bir özellikle malı övmek, malın kusurlarını gizlemek, pazarlıktan uzak durmak demiş hocam. Biliyorsunuz pazarlık yapmak sünnettir. Bunu sayamayız. Ölçü ve tartıda hile yapmak, alıcı veya satıcıya piyasa fiyatını gizlemek, bunlar uzak durulması gerekenlerdir. Ama pazarlıktan uzak durmak bu uzak durulması gereken bir husus değildir. İslam iş ahlakında aşağıdakilerden hangisi yerilmiştir? Evet, veresiye alışveriş yapmak, malı övmek, zam yapmamak, yemin etmek, pazarlık. Hangisi hocam cevabın? Evet, yemin diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Yemin etmek İslam iş ahlakında yerilmiştir. Malı satarken yemin etmeyeceksin hocam. Erdem ekonomi ilişkisinde maksimum düzeyi oluşturan erdemler nelerdir? Maksimum en üst düzey, en yüksek seviyesi merhamet ve sevgi erdemidir. Merhamet ve sevgi. Mutedil düzey, orta düzey, güven ve iyilikseverlik. Minimum düzey, en alt düzey, olmazsa olmaz olan hak ve adalet erdemleridir. Hangileri, hangileri erdem ekonomi ilişkisinde maksimum düzeyi oluşturur? Evet, az önce bahsetmiştik. Maksimum düzey, en üst düzey nedir? Merhamet değil mi? Merhamet ve sevgi olmadan, evet, cevabımız C seçeneği olacak. Erdem ekonomi ilişkisinde en üst düzey merhamet ve sevgidir. Erdem ekonomi ilişkisinin maksimum düzeyinde sahip olunması beklenen erdem hangisidir? Merhamet ve sevgi demiştik. Burada sevgi verilmiş. Erdem ekonomi ilişkisinde minimum düzeyde öncelikli erdem hangisidir? Minimum düzeyde adalet olmazsa olmaz bir erdem minimum düzeyi oluşturur.
İnsanlar üç sınıfa ayrılırlar. Dünya hayatı için çalışıp ahiretini unutanlar ya da ahiret kaygısıyla dünya geçimini kale almayanlar, bir de ahireti elde etmek için dünya geçimini dikkate alanlar. Bu sınıflandırma hangi alime aittir? Hatırlayabildin mi hocam? İmam Gazali'ye aittir değil mi? Zararı genele yansıyan haksızlıklar ve zararı sadece müşteri ile sınırlı kalan haksızlıklar olarak ikiye ayıran alim İmam Gazali'dir. Gazali'ye göre çalışma, ticaret yapma, kazanç sahibi olma hangi maksatla yapılır? Bunlar ya geçim için, ya servet edinmek için ya da geçimin biraz üstünde bir gelir sağlamak amacıyla yapılır. Sırf malı çoğaltmak ve mal biriktirmek için ihtiyaç fazlası mal teminine çalışmak yerilmiştir. Gazali çalışma, ticaret yapma, kazanç sahibi olma konularında hangisinin yerildiğinden bahsetmektedir? Bakalım, geçimini sağlayacak kadar kadarı için ticaret yapmak, ihtiyaç fazlası mal teminine çalışmak. Bakın, ihtiyaç fazlası mal teminine çalışmak yerilmiştir değil mi hocam? Hemen cevabımızın B seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Sure ve ayetlerden hangisinde bir işin ehline verilmesi emredilmektedir? Nisa suresi elli sekizinci ayette bir işin ehline verilmesi emredilmektedir. Şüphesiz Allah size işleri ehline vermenizi, insanlar arasında hükmettiğiniz zamanda da adaletle hükmet, hükmetmenizi emretmektedir. Nisa suresi elli sekizinci ayet. Ayette işverenin işçisine karşı davranışlarında uyması gereken hangi ahlaki özelliğe vurgu yapılmaktadır? İşi ehline vermek değil mi hocam? O zaman bakacağız. Mesuliyet, liyakat ve hakkaniyet. Evet, bu aradığım seçenek. Liyakat ve hakkaniyet işverenin işçiye karşı davranışlarında uyması gereken ahlaki özelliğe vurgu yapmaktadır. Ahlaklı bir işverende bulunması gereken bir özellik değildir. Zekatını ve sadakasını vermek, mesuliyet, iş hırsıyla ibadetlerini ihmal etmemek, kardeşlik ve işi akrabalarına vermek demiş. Liyakata uygun olmaz. O halde bir işverende bulunması gereken bir özellik değildir İşi akrabalarına vermek. Nasırüddin Tusi'ye göre adaletten üstün olan nedir? Adaletten ne üstün olabilir hocam? Sevgi değil mi? Sevgi adaletten üstündür Nasırüddin Tusi'ye göre. Sevgiyi adaletten üstün gören ahlakçı filozof kimdir? Nasiruddin et-Tusi.
Aşağıdaki verilen alimlerden hangisine göre eğer toplum halinde yaşayan insanlar birbirlerini seven kişilerse birbirlerine karşı adaletli davranırlar ve aralarında hiçbir anlaşmazlık ortaya çıkmaz diyen alim İbn Miskeveyh'tir. İslam dini ve dolayısıyla da ahlakında da klasik dönemin felsefi ahlakında da yanlış olan ve ahlaki bulunmayan tutum ve davranışları ifade eden iki kavramımız vardı. Önceki videolarımdan hatırlayın hocam. İfrat neydi? Çok fazla olan ve tefrit az olan ya da hiç bulunmayan erdemlere diyorduk. Her iki aşırılığın da toplumlara büyük zararları olmuştur. İslam dini ve dolayısıyla ahlakında da klasik dönemin felsefi ahlakında da yanlış olan, ahlaki bulunmayan tutum ve davranışları ifade eden kavramlar. Seçeneklere bakıyoruz. İfrat ve tefrit kavramlarını görüyoruz. Bunlar yanlış olan tutum ve davranışları ifade eden kavramlar. İfrat aşırılığı, tefrit de az olmasını ya da hiç olmamasını temsil eden kavramlardı. İslam ahlakında ve klasik felsefi ahlakta erdemsizlik sayılan aşırılıkları ifade etmekte kullanılan terimler hangisidir? Evet, yine ifrat ve tefridi görüyorsun. Ticaretle uğraşan bir kimse hangi altı maddeye uyarak adaletin üstündeki ihsan rütbesine yükselebilir? Fahiş kardan kaçınmak, kardan fedakarlık etmek, alacakların tahsilinde müsamahakar davranmak, borcunu ödemek için alacaklının gelmesini ve vadesinin dolmasını beklemeden imkanı varsa onun ayağına gidip borcunu ödemek, pazarlıktan pişman olup cayana kolaylık göstermek, fakirler için ayrı bir veresiye defteri tutarak borçlarını ödeyemedikleri takdirde kendilerinden alacağını istememeye niyet etmek, bunlar insanı ihsan rütbesine yükseltir. Ticaretle uğraşan bir kimsenin adaletin üstündeki ihsan rütbesine yükselebilmesi için uyması gereken erdemlerden biri değildir. Alacakların tahsilinde müsamahakar davranmak. Evet, fakirler için ayrı bir veresiye defteri tutarak borçlarını ödeyemedikleri takdirde kendilerinden alacağını zorla istemek demiş. Ne demiştik? Bunu istememeye niyet etmek olacaktı. Yanlış olan B seçeneği. Gazali, ticaretle uğraşan bir kimsenin bazı konularda hassas davranması halinde adaletin üstündeki ihsan rütbesine yükselebileceğini dile getirmektedir. Hangisi bu davranışlardan biri değildir? Bakalım. Pazarlıktan pişman olup cayana kolaylık göstermeli. Evet. Kardan fedakarlık etmek, alacakların tahsilinde müsamahakar davranmak, fahiş kardan kaçınmak, bunlar insanı ihsan rütbesine yükseltir. Ama borcunu ödemek için alacaklının gelmesini beklemek Değil de borcunu ödemek için alacaklının ayağına gitmek gerekirdi İhsan rütbesine yükselmek için. O halde cevabımız E seçeneği olacak. Olmayanı arıyoruz hocam. Gazali'ye göre ticaretle uğraşan kimse hangisini yaparsa ihsan rütbesine yükselemez. Fahişkardan kaçınırsa yükselir mi? Elbette. Alacakların tahsilinde aceleci davranırsa demiş. Alacakların tahsilinde aceleci davranmayacak. Eğer ihsan rütbesine yükselmek istiyorsa, pazarlıktan cayana kolaylık gösterecek, kardan fedakarlık edecek, borcunu vaktinden önce ödemeye çalışacak. İslam iş ahlakını özetleyen iki temel kavramımız var. Bunlar birincisi haramdan sakınmak, ikincisi de helal kazanç. Hangisi İslam iş ahlakını özetleyen temel bir kavramdır? Ne demiştik? Haramdan sakınmak, İslam iş ahlakını özetleyen temel bir kavramdır. İşçi ahlakı ile ilgili özellikler nelerdir? Haset etmemek, haline şükretmek, işbilir ve güvenilir olmak, hakkaniyet ve mesuliyet sahibi olmak işçi ahlakı ile ilgili özelliklerdir. İşçi ahlakı ile ilgili özelliklerden biri değildir. Bakalım. Eğitimli olmak demiş hocam. Evet, bunu ahlakla ilgilendireme, ilişkilendire, ilişkilendirebilir miyiz? Hayır, eğitim, eğitimli olmak işçi ahlakı ile ilgili özellik değildir. Ahlaklı bir işçide bulunması gereken özelliklerden değildir. Güvenilir olmak, işverenin haklarını korumak, patronunu kıskanmak, iş arkadaşlarını sevmek, haset etmemek. Hangisi hocam cevabın? Patronunu kıskanmak nedir? Ahlaklı bir işçide bulunması gereken özellik değildir. Ama işverenin hakkını koruyacak, güvenilir olacak, iş arkadaşlarını sevecek, haset etmeyecek. Bazı peygamberlerin ve dört halifenin mesleklerine bakalım. Hazreti Adem Aleyhisselam çiftçilerin, Hazreti Nuh Aleyhisselam marangozların, Hazreti Yusuf Aleyhisselam ekonomistlerin, Hazreti Davud Aleyhisselam el sanatçılarının, Hazreti İsa Aleyhisselam tabiplerin, Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tüccarların piri ve örneği idi. Hazreti Ebu Bekir hububat maddeleri satarak geçimini sağlardı. Hazreti Ömer dericilikle uğraşırdı. Hazreti Osman yiyecek maddeleri satardı. Hazreti Ali de ücret karşılığı çalışarak geçimini temin ederdi. Radıyallahu anh'e. Aşağıdaki peygamberlerden hangisi çiftçilerin piri ve örneğidir? Çiftçilerin piri ve örneği olan hangisi hocam, hatırlayabildin mi? Evet, Adem Aleyhisselam, Hazreti Adem Aleyhisselam çiftçilerin piri ve örneğidir.
Erdem ahlakı veya etiği dendiğinde ilk akla gelen filozof Aristoteles'tir. İşçilerde bulunması gereken erdemlerle ilgili en fazla liyakat ve güven üzerinde duran alim İbn Haldun. İbn Haldun'un işçilerde bulunması gereken erdemlerle ilgili en fazla vurguladığı erdem, evet, İbn Haldun'un en fazla vurguladığı erdem güven. İbn Haldun'a göre işçide bulunması gereken iki önemli erdem, biri güven demiştik değil mi hocam? Diğeri de liyakattır. Liyakat ve güven İbn Haldun'a göre işçide bulunması gereken iki önemli erdemdir. Sadece iş konusunda değil, her konuda asıl olan ve ulaşılan sonucun değerini belirleyen en önemli etken hangisidir? Burada önemli olan innemel a'malü bin niyet biliyorsunuz. Niyettir. İş etiği veya meslek etiği gibi az çok farklı kavramlarla da ifade edilebilen iş ahlakı, Batı dünyasında aşağıdaki hangi tarihten itibaren özellikle önemsenmeye ve sadece dini ve felsefi ahlak bağlamında değil, özellikle iktisadi ve idari bilimler alanında bağımsız bir araştırma konusu ve hatta disiplin olarak gelişmeye başlamıştır? Evet, iş ahlakı hangi tarihten itibaren bağımsız oldu diyor hocam? bin dokuz yüz altmışlardan sonra. İşletme örgütlerinde iş ahlakı yönetiminin faydalarından ve bu yolla elde edilebilecek yararlardan biri değildir. Baktığımız zaman etik programlar işçilerin ve çalışanların stresini arttırır, gelişim ve tatmin duygularını azaltır demiş. Tam tersi olacak. Etik programlar işçilerin ve çalışanların stresini, stresini azaltır, gelişim ve tatmin duygularını da arttırır olacaktı. Bu yanlış bir ifadedir. Yazar eser karşılaştırmalarından hangisi yanlıştır? Evet, yanlış olan burada İbn Miskeveyh'in Ahlak-ı Miskeveyh adlı eseri yok. Bu yanlış eşleştirme. Buhari'nin Edebül Müfret, Farabi, İdeal Devlet, İbn Haldun Mukaddime ve Dıraz'ın da Kur'an ahlakı eserleri vardır. Bunları ne ticaret ve ne de alışveriş Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoyar. Bunlar gönüllerinin ve gözlerinin döneceği günden korkarlar ayeti ahlaklı işverenin hangi özelliğine dikkat çekmektedir?
Liyakatlı olması demiş. İş hırsıyla ibadetlerini terk etmemesi. Evet, aradığımız cevap. Çünkü ne diyor? Ne ticaret ne alışveriş Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan onları alıkoyar. Cevabımız B seçeneği olacak. İş hırsıyla ibadetlerini terk etmemesi burada bahsedilen özelliktir diyebiliriz. Hangisi dinlerin insanlara sunduğu ahlak esaslarının içeriklerinden biridir? Evet, seçeneklere baktığımız zaman kötü duygu ve dürtülerden arınma yolunu göstermeleri dinlerin insanlara sunduğu ahlak esaslarının içeriklerinden birisidir. İnsanın kötü duygu ve dürtülerinden arınma yolunu insanlara gösterir. İşverenin işçisine karşı davranışlarında uyması gereken ahlaki özelliklerinden biri değildir. İşverenin işçisine karşı uyması gereken özellik olmayan mesuliyet, hakkaniyet, kardeşlik, şükür, liyakat. Hangisi hocam? Bulabildin mi? Evet, şükür bunlardan birisi değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın kendi el emeğiyle kazanıp yemesini övdüğü hadisi şerifinde aşağıdaki peygamberlerden hangisini bu konuya örnek göstermiştir? Evet, cevabımız Hazreti Davud aleyhisselam olacaktı. Ödeme gücü bulunan kimsenin borcunu geciktirmesi zulümdür hadisini İslam iş ahlakı esaslarından hangisini anlatırken örnek vermemiz yerinde olur? Adalet, ihsan, çalışkan olmak, iyi niyetlilik, müsamaha. Evet, ödeme gücü bulunan kimsenin borcunu geciktirmesi zulümdür. Bunu anlatırken adalet değil mi hocam? Adalet. İş ahlak esaslarından adaleti örnek vermemiz yerinde olur. Evet arkadaşlar, nihayet bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorum yapmayı, başka videolarda da görüşmek üzere hocam. Allah'a emanet olun.